İskender Efendi konağındayız. Nerede? Bursa'da Botanik Park'ta. Harika bir İskender getirdiler. Kızımla beraber geldim. Ustam döküyor ve ilk defa tadacağım bunu. İskender Efendi. İskender Efendi Konağı.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık, tadıyorum. Kimin için? Sizler için tadıyorum. Bu harika İskender'i. Şöyle parça etleri de gösteriyorum. Harika tereyağı kokusu. Sonunu tatlıya bağladılar. O harika İskenderlerinden sonra bize bildiğiniz doğal kaymaklı Kemalpaşa tatlısı, üzerinde de fındıklar var ve ben tabağın altından o sıcağı hissediyorum. Şimdi sizin için tadıyorum bunu. Bakalım. Çok güzel. Hafif de sıcak ve kaymağı harika. Çok teşekkür ediyoruz.